O işiyle kırılır o Mustafa. Bir dene bakayım büyük boru anahtarından.
Denedi kaçıverdi.
Dur dene, dene bakalım ya. Ee, İşinden bak- denesin bakayım bir. Ha şöyle ha şöyle bakayım. Hey ha bak ha şöyle. Bir daha bir daha dene.
Gitti deliye gitti.
Bir daha dene.
Başka al artık oradan. Orada fındık veri belki.
Gel sen buradan al.
Şuradan başka al.
Heh, İşte öğren bakalım şimdi işte. Bu anahtarından fındık kırma. Hadi bastır. Bastır. Hadi.
Onunla yapabilirsin bence Mustafa. Ama heh, amcan parmağının arasına koydu bir tanesini. Araya koydu.
Oradan parmağını sıkıştırmış.
Yap bakayım.
Öğrendi amcası kırmayı.
Tabii canım yani öğrenme gel.
Uğraşırken öğrendi.
Ee, ne, ağaç yaşken eğilir. Ha, anasından babasına mı atıyor kim bilir. Bir şeyler yapıyor.
Hı?
Böyle olmasın diye.
Bir de yiyor da çıkarıp da. Devam et.
Sen çok tatlısın ya.
Bak ben beceremedim. Delikanlı becerdi.
Aferin Mustafa bak sana.
Devam et.
Amcam fındıklarını bitirecek yani.
Şöyle de yapabilirsin bak. Şurayı yanına al. Hmm.
Bak
10 senedir beceremediğimi çocuk becerdi 5 dakika.
Bak yani tık tık.
Hem kırıyor hem yiyor ama.